Yunus Emre biliyorsunuz sade şiirin temsilcisi olarak benim de hani örnek almaya çalıştığım bir kişi. Kaç yıla rağmen hala devam ettiriyor etkisini. Diyor ki Yunus Emre, aşk ateşi ciğerimi yaka geldi yaka gider. Garip başım bu sevdayı çeke geldi çeke gider. Tak etti firak canıma, aşık oldum cananıma. Aşk zincirin dost boynuma taka geldi taka gider. Sadıklar durur sözüne, görünmez bir şey gözüne. Bu gözlerim dost yüzüne baka geldi baka gider. Bülbül eder ahu figan, ortalığı kaplar duman. Hasret ile yanan bu can, haktan geldi hakka gider. Bitmez ayrılık savaşı, koymalısın yola başı. Gözlerimin kanlı yaşı, aka geldi aka gider. Bu Yunus'un şu dilleri, coşturuyor bülbülleri. Dost bahçesinin gülleri, koka geldi koka gider. Evet, Yunus Emre'den daha çok okumak isterim ama şimdilik şöyle yapalım. Asaf Halet Çelebi, belki hiç duymayanlar vardır mutlaka diye düşünüyorum. Asaf Halet Çelebi, duymadınız. Tamam, geçen seneki gruptan değil bu arkadaşlar demek ki. Onun ama duymamız lazım çünkü benim de sevdiğim bir şair, tasavvufi şiirleri var aynı zamanda. Ahmet Hamdi Tanpınar'la aynı zamanda yaşıyor ama kenarda kalan, saf şiire inanan birisi. Onun Cüneyt şiirinden devam etmeye çalışayım. Bakanlar bana gövdemi görürler, ben başka yerdeyim. Gömenler beni, gövdemi gömerler, ben başka yerdeyim. Aç cübbeni Cüneyt, ne görüyorsun? Görünmeyeni. Cüneyt nerede? Cüneyt'e ne oldu? Sana bana olan, ona da oldu. Kendi cübbesi altında Cüneyt yok oldu. Evet. Onun birkaç tane daha var ama birazdan burada evet. Kunala'dan devam ederiz ama ezber performanslara devam edeyim. Bunu da burada Ashab-ı Keyif Tiyatro Atölyesi olmuştu. Orada oyunculuk için biraz çabaladık ama çok şey yapmadı ama asıl yönetmenlik benim hayalim de hayırlısı. <laughs> Ben 60 yaşında falan belki olur. Orada bir şiirim beğenildi. Serzeniş, Allah'a yakarış olarak. Dedim hadi bir iş yapıyoruz neyse tiyatro için o sırada. Ara bölmede benim şiirimi okudum.
Serzeniş şiiri. Onu da ne zaman yazmışım tarihi bile yok. Nasıl çıktı o? Yani ilham dedikleri şey herhalde o. Allah'ın bir lütfu diyelim. Serzeniş. Yerleşiyoruz bu dünyaya iyice. Bir yanımız ölüm. Kalım olacak mı belli değil. Göç kervanı kalkıp gitmekte yürekten ta derinde. Nefsini öldür ölmeden diyor rüyamda müneccim. Ayaklar baş olunca ister kaim ol, ister naim. Bir fırsat ver ya Rab, derdimi anlatayım, içimi dökeyim şu aciz kullarına. Belki anlayan çıkar, bir gül yaprağı mezarına koyan. Evet.